Burada arkasında bulunduğumuz ya da yanında bulunduğumuz bir köprü var. Kesilmiş bir köprü. Yani bundan tam 30-32 yıl önce bu köprüden bir hayat akıyordu. Şu ileride belki de bir saat yaya yol gideceğiniz köye doğru bir hayat akıyordu. İnsanlar bu köprüyü kullanıyorlardı ve buradan kendi köylerine ulaşıyorlardı. Hayat ve yaşam alanlarına ulaşıyorlardı. Ama 90'lı yıllar geldiğinde insanlar o köyden çıkarılıp atıldılar. Ve kısa bir süre sonra oradaki evler yerle bir edildi. Bu gördüğünüz köprü kolluk kuvvetleri tarafından kesildi ve suya bırakıldı. Bu köprünün kesilmesi aslında buradaki insanların hayat damarının da şah damarının da tam ortadan ikiye kesilmesi demekti. Ve insanlar yerini yurdunu terk etmek zorunda kalmakla kalmadılar. Aynı zamanda mezarlıklarının olduğu, çocukluklarının geçtiği, öykülerinin olduğu, yaşanmışlıklarının olduğu bu köyle olan bağları da koparılmış oldu. Birçoğu yaşlı vasiyette bulundular köylerine gömülebilmek için, ama köy yasaklı olduğu için, 30 yıl yasaklı olduğu için maalesef ki bu köye gömülemediler ve çoğu gurbet mezarlıklarına gömüldü. Çok acı ve trajiktir bu olay. Ama yakın zamanda buraya bir kadın geldi. Yaşlı bir kadın, bir çınar, 100 yaşında. Elif nene buraya geldi. Benim nenem bana yaptığı vasiyette dedi ki torunum beni o köyün köprüsüne götür, köyümü uzaktan görmek istiyorum son defa dedi. Çünkü ölmek istediğim yere gömülemeyeceğimi bildiğim için uzaktan son defa o köprüye varıp orada çılamı yakıp oradan son kere kendi köyüme bakmak istiyorum dedi. Geldi buraya. Yani hayatları yağmalanmış, tıpkı rüzgara kapılmış kara hindivalar gibi böyle insanlar gibi. Bu insanlardan bir tanesiydi Elif Nene. Geldi burada bu duvara sırtını yasladı. Uzaktan uzağa köyüne baktı. Ben birçok yeri göremiyorum dedi. Görünmüyor bana dedi. Hasretle derin bir ah çekti. Fakat konuşmaya başladı. Burada onun saçlarını taradım torunu olarak. O bizim nenemizdi, bilgemizdi, hayatımıza emek katandı. Aynı zamanda 100 yaşına basmış, hani insanlar yaşlandığında daha da çocuklaşırlar ya.
Benim, bizim küçük kızımızdı. Onun saçlarını burada bu köprüde, bu köprünün ayağında taradım ve onun isteğini, son defa isteğini ben yerine getirmek durumunda kaldım. Ama keşke devlet yetkililerimiz, ki biz hepimiz de bizim vatanımızdır burası, devlet yetkililerimiz şu köyün çığlığını duyup, bu koparılmış olan bağı görüp, bu insanların çığlığını duyup bu köy için bir şeyler yapabilseylerdi ya da yapsalar. Yani Elif nene ölmeden keşke kendi köyüne gömülebilse. Onun gibi hala vasiyeti olan, ağlayarak gözyaşları içerisinde ben gidip kendi köyümde ölmek istiyorum diyenler var. Var. Ve bu insanların bu insani çığlığını duymak da gerçekten de insani bir durum. Buradan da devlet yetkililerine sesleniyorum. Lütfen, 30 yıldan fazladır yerle bir edilmiş, mahvedilmiş, neden böyle olduğunu bile hala köylülerin anlamadığı, tüzel kişiliği kaldırılıp Büyükyurt'a bağlanmış olan Dokuzkaya Markasor köyünün tüzel kişiliği iade edilsin. Bu Cemal Süreyya'nın aynı zamanda köyüdür. Cemal Süreya Türk şiirinde ikinci yeni şiir akımının öncüsüdür, ustasıdır, devrim yapmıştır. 7 yaşında sürgüne gönderilmiş bir çocuktur. Küsmemiştir, kırılmamıştır, incinmemiştir. İncinmiş olsa bile devletine küsmemiştir. Devletinin, ülkesinin edebiyatına küsmemiştir, diline küsmemiştir ve orada kendi arkadaşlarıyla birlikte ikinci yeni şiir akımının öncülüğünü yapmıştır. Madem ki burası Cemal Süreyya'nın bir köyüyse, madem ki bu kadar ağır travmaların yaşandığı bir yaraysa dokunduğumuz, madem ki Elif ninenin gelip burada benim saçlarımı rüzgara savur köye götürsün dediği o çaresizliğin ayağıysa bu köprünün ayağı, yetkililerin bir an önce bunu duyması gerekiyor. Bu çığlığı duyması gerekiyor. Kaymakamından valisine kadar, bakanından cumhurbaşkanına kadar bunu duymak insani bir vazifedir. Bizler bunu defalarca söyledik. Umarım sesimiz duyulur. Umarım Elif Ana, 100 yaşındaki bu çınar, bu ak saçlı kadın ki buraya geldiğinde başındaki tülbenti alıp yere attı ve şunu söyledi: Artık yeter. Allah aşkına bir kadının kendi başındaki tülbentini söküp yere atması, sarı kot bizde, yani açık başlı olarak 100 yaşındaki bir kadının beyaz saçlarıyla tülbentini çıkarıp buradan kendi acısını anlatması dünyanın en ağır acısıdır, vebalidir. Ve şunu söyledi: Bu yara kapatılmazsa ben bu köyü bu hale sokanlara hakkımı kesinlikle helal etmiyorum dedi. Etmiyorum dedi, etmiyorum dedi.
Ben de bunu buradan bildirmiş olayım. Konuşuyoruz, bildiriyoruz, anlatıyoruz ama çözüm yok. Çözüm olması lazım, çözüm bulunması lazım.
Tira ron ta.
Ya, ya, bê tika.
Ta korpî yo.
Ya, köprüyê dewa ma.
Yeşil kotî ya.
Ya, pird o, ameyim pê pird.
Ya, tam kirpî Ya, vilê pêşîr hanî yo.
pê pird ya. Ya.
Vilê pêşîr ha, ha.
O otu şey yap ki öyle gelebilsin.
Ti vede, vede, ti vede, ti vede.
Bir.
Hê vede, vede, ara vede. Ara vede, ez qada ki.
Gira, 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 gira.
Se, se, gira, gira. Hara se. Se.
Tam pê bije ma to pê bir gureto ha, henso. Kaniya bî, ha.
Hey. Pelexe puso zof o. Pelexe puso zof o. Bese ken bir.
Ya, ya, bese kena, bese kena. Ha. Linga o ewk, ha. Maşallah, ha. Ha.
Ya Xizir, ya Xizir. Ya Xizir. Marka sor o.
Ha, bê.
Non sola xo ro ma helal ke. Non sola xo ma helal ke. Ano kemerê pêşir o. Ya Xizirê marka sor kerê to. Ya Xizirê vilê pêşirê. Ya Xizirê vilê qirvano. Ya Xizir. Ya Xizir. To marka sor nîyaseno. Hey. Evet ya. Yeptar bera nîyaseno pê solo senî.
Vinde çeneka ma, vinde, vinde. Çena ma. Yeka ma. Rindeka ma. Emekdara ma. Se vana seweta Markasor?
Markasor, ez milakeyta rojîne Heq tira rajî. Uza mi honde domonî ardê, keder hêlayê çinê bîya. Heq melekeyta wes bo. Heq to ve to nêkero, to vake sozo to berd korpî. To ez amo ardo, Heq to ve to çela to nêkero.
Mi va çena xo bon uza.
Ya. To vake to ben uza. Markasor korpî vake. Ya yê to nêdo Xizirê Markasorî. Hazir bî, Xizir hazir bî. Honde çixê amêne, honde çi amêne. O riçkîno, to raverde şêro, raverde.
Raverde şêro.
Ya, ya, wê, se kena.
Hala bide mi ta.
Vinde, hona ez tenê to rê sane kerî, ti vinde ala. Vinde.
He qeda to keno mesela. Na Xizir roj to rê kero. Ha çêna to rê roj kero. Hey, per qewî sima pê bizero. Ha yê sima nêdo, wa û bira û cêra nêkero. Xizir cêra mekir, Xizir. Xizir cêra mekir.
Eke ama Markasor 12, 13 ser de vîya, hena ma?
Ya, ya, ya. Ana çî, ne, ne, ne.
Porê to kam sane kerdêne?
Vistewrîya mi, vistewrîya mi.
Eke sane kerdêne, se vatêne to ra? Vatêne ela mi?
Ya, vatêne ela mi, ela mi. Vatêne borê çeyî der ê, verde çilu rone ela mi. Vistewrîya mi koyê zey ya, ya çimê zeng a rindeke bî. Çimê xo yê zeng bî. Ya.
To va ke ez Markasor bivênî, heya?
Ya, mi va ke ez Markasor. Hama dar ber cina gureta.
Vilê qirvanû uza.
Ya zon, zon.
Ya.
Ya zon. O Xizirê vilê qirvanû.
A het de Sarê Zeyn o het der o.
He?
Sarê Zeyn.
Sarê Zeyn nêaseno.
A het der o.
Ya, ya, na het ser o, na het ser.
Ya, ya.
Sarê Zeyn Alê Kalmemî yo.
Ya.
Zeyn Alê Kalmemî yo. Hîrê biray bî, hîrê biray. Hîrê biray bî, zu amo Korta Serene, jû şew namê xo Kekil bîyo. Jû namê xo Memed bîyo. Amê, Zeynel bîyo, Zeynel ha. Ya, amêne Kemerê Sur, ma mal berdêne peyê Kemerê Sur, jara tir. Jara tir. Rindeke bî, rivey sofî, çi zofî. Markasor yîdarê xo zofî. Zofî.
Ma çay nîya kerd?
Ya porê min o, yeno. Yeno. Hey.
Ma to, ma Markasor ke nika pir vîyêne. To westêne uza?
Ya. Ya mi westê. Mi westê. Va, ha, besa wiş berde uza. Korta Mezorî de berde, besa wiş merda. Sekerê xo bî merde, merde.
Ya, ya,
ya, ya. Ya.
Ma to Markasor de xeylê suxre ont, hena ma?
Ya. Şîyêne vas Korta Mezorî ra ardêne, şîyêne Henî Bêbêne ardêne, şîyêne Tirû ra çinitêne ardêne. Ya Markasor, xeylê Markasor. Ya serê xo bonî, binê xo axur bî. Serê xo bonî, binê xo axur bî, qedaya to bîye ya. Hanî to bike.
Hala bidim.
To bike, to bike.
Ti bidim.
To bike, to bike,
to bike. Tenê rê sane kê, kon to.
Ya tamam.
Tenê sane kê?
Tamam, na Xizir to rê qusur nêmeno. E, Xizir birdi berdi. O sere de kalikê to vano, ez pîl yo, ravere şêro va bero. Ya Duzgin o mi ra pîl o. O mi ra pîl o, onca pêt o. Onca pêt o. Î mi na qorê mi ez kerdo Geves. Qolê mi kerdo geves. To nêbeno, bira bega to nêbeno, nêbeno.
Haqa xo yê ke bîyê sevev îne rê helal nêkena, hena ma?
He?
A ke bîyê sevev haqa xo îne rê helal nêkena.
Nêke, nê, nê, nê. Yê ke bîyê sevev a dewe.
Bonê ma pêro bomba kerd riznay.
Ya, bonê ma, qawaxê ma.
Yê ke vêsnay, yê ke riznay, ti haqa xo îne rê kena helal, helal nêkena.
He, dîne helal nêken ma.
Ulu dîwa de bo, dewa, dewa, dewa to ulu dîwa de bo, he?
Ya, ê ma, ê porê ma, bonê ma vêsnay. Qawaxê ma, se qawaxê ma vêsnê. Se qawaxê ma vêsnê qeda de bî. Ma çi dêne nîne minete bî. Se ke o ke bîyo sebeb, Heq dêne nêverdo.
Allah Allah.
Nê, va pê soxlasên, pê soxlasên nêaseno. Bir gureto, bir gureto.
Ya, bir gureto, bir gureto.
Ya, bir gureto. Reverî şêro, reverî şêro, va şêro. Şêro, va bijêro, şêro, bero, va. Bero Markasor. <laughs>
Va bero kot?
Van bero Markasorê ma.
To wastene ti.
Porê mi van,
nika to ke bese bikerdêne şîyêne?
He, çay nêşîyêne. Ya, çay nêşîyêne, ci ra hes ken, Markasor ra hes ken. Nika dewe vêsna, honde qewax vêsna, honde bir vêsna, honde çî vêsna, dîna kerda.
Haq sevevu rê meverdo.
Ya, sevevu nêverdo.
Haqa xo yê ke bîyê sevev îne rê helal nêkena, hena ma?
He?
A ke bîyê sevev haqa xo îne rê helal nêkena.
Nêke, nê, nê, nê. Yê ke bîyê sevev a dewe.
Ma hewnunê xo de vêneme ke malê ma, gayê ma, çîyê ma, her çîyê ma rindek kuno ra têdime yeno. Vano, van ha ya Allah van, ya Duzgin Baba. Van sikrê ma ve to bo ke ma tepîya nêameyme dewa xo. Ez son Markasora, ez son <laughs> bovera Şixank de nîsono helîkopter kota mezel de mi nanê ro.
Dedik ya bizi böyle zarar ziyana hani devletimizdir. Bizi zarar ziyana sokmuşsa hani bunu neyse onu dedi, geldiler şey yaptılar falan. Dediler siz bu köyde yaşamamışsınız. Bir dediler gidin elektrik şeysini getirin, <laughs> faturaları getirin, su faturaları getirin. Ya kardeşim yol gitmeyen köye, elektrik gitmeyen köye biz nerede size fatura getirelim? Efendim, birader muhtardı ya, dedi ki ben muhtarım bak bu köydeyim, siz beni de yok etmişsiniz muhtarlığı. Hani ben muhtardım burada. Hadi bu diğerler neyse ben muhtardım bu köyde ya, bunlar benim köylülerimdir. Nasıl efendim söyleyeyim yok.
Pek çok Markasorlu yaşlının vasiyeti köy mezarlıklarına gömülebilmek olsa da yerine getirilemeyerek sürüldükleri ve yurt tutmaya zorlandıkları o yerlerde gömülmek zorunda bırakıldılar. Akıbetinin ötekilere benzemesini istemeyen Markasorlu Rıza Bozdağ şunları söylüyor.
Ya bize hiç olmazsa köprümüzü yapın, siz yıkmışsınız. Efendim, köy tüzel kişiliğimizi geri verin. Efendim söyleyeyim. Bu yaşta artık gelelim de kendi doğduğumuz, büyüdüğümüz yerden ölelim. <laughs> Bunlar hepsi derttir arkadaş ya. Devlet yani böyle mi olacak ya? İnsan kendi doğduğu yerde nasıl gelip de ölmez mi ya?
Babamın mezarı köyde, anneminki burada İstanbul'da. Annemi maalesef köye gömemedik. Biliyorsunuz köye dönüş yasaktı. Fakat işler acısı bir durum. Ben 2007'de buraya döndükten sonra gitmek istedim. Bunun izne tabi olduğunu, her zaman izin vermediklerini öğrendim.
Keşke ma Markasor de bimerdêne.
Ez ke esmer nêwese bîn, mi hewn dî, eke pêgaya pê solasên o heto bine ramito kewo, kewo mi ra vanê ti ta vinde na hêga tesmîlê tu. Hezret Wişe wo, hewn da. Yanî qorê mi zof dezêne, zof nêwes bîne. Va ke na hêga tesmîlê tu, wî van na hêga ra çi esto, va ke biçine, va ke biçine ma tenê xeylê uza vineto o hêga verê goze têde ramito. Ramito kewo, mi ra vanê na hêga tesmîlê tu yo.
Köyden ilk çıktığım zaman çok ağır bir travma yaşamıştım ben kendi anlamda. Yani onları hatırlatmak beni acayip şimdi şu anda kötü ediyor veya şey ediyor. Bir Lassie isminde bir köpeğim vardı. Bir de Yani Cere isminde bir de bir katırım vardı. Onlar çok kötü. Onlar kaldılar orada. Yani anlatamıyorum ya.
Pülümür Çayı üzerinde bulunan ve Markasor köyünün ulaşıma dönük can damarı sayılan Asma Köprü, köylerin boşaltıldığı dönemde halatları kesilip kullanılamaz hale getirilmiş. Irmağın iki yakasında devrik iki mezar taşı gibi eğreti duran köprünün ayakları orada yolların son bulduğuna işaret ediyor. Öte yakada bulunan köylerin de boşaltılmalarından sonra köprünün halatları kolluk güçlerince kesilerek yerleşim yerleri arasında ulaşıma doğal bir engel çıkarılmış. Ölülerinin toprağına birer tas su dökebilmeye, mezar taşları üzerinde birer mum yakabilmeye yol bulamıyor yöre köylüleri.
Mezarlıklarımız tanınmaz halde. Acaba diğerler, devlet yetkilileri, bakanlar, başbakan veyahut cumhurbaşkanı bunları görse kabullenir mi? Onlara sesleniyorum lütfen.
Ama mezarlarımız burada kaldı. Dedelerimizin, nenelerimizin, halalarımızın. Yani ne diyeyim? Çok özlem duyuyoruz. Anlatacak bir şey yok. Anlatamıyorum.